Bugün dünyamız ciddi çevre sorunlarıyla karşı karşıyadır. Bunun en önemli nedenlerinden biri ise kitlesel biçimde artmış olan tüketimdir. Peki, çevremizi korumak için ne yapmalıyız? Birinci adımda alışkanlıklarımızı değiştirerek tüketimi azaltabiliriz. İkinci adımda atmayıp tekrar kullanabiliriz. Bunun için tek kullanımlık tüketim nesneleri yerine çok kullanımlık tüketim nesnelerini tercih etmeliyiz. Örneğin plastik poşet yerine bez poşet kullanmalıyız. Üçüncü adımda atıklarımızın geri dönüşümünü ve geri kazanımını sağlamak için biriktirerek sisteme dahil etmeliyiz. Dördüncü adımda ise bertarafını sağlamalıyız. Bizler Maltepe Belediyesi olarak bütün atıkların yönetimini sağlamak amacıyla sıfır atık sistemini kuruyoruz. Ana hizmet binamızda ve ek hizmet binalarımızda atıklarımızı biriktirmek için üçlü kumbara sistemlerimiz ve hangi atığı nerede biriktireceğimize ilişkin de bilgilendirme panolarımız mevcut. Bu üçlü kumbara sistemimizde mavi kumbaralar kağıt ve karton için, sarı kumbaralar plastik, cam ve metal için, gri kumbaralar ise diğer atıklar içindir. Atıklarımızı biriktirip bu sistemin devamını sağlayarak daha sürdürülebilir bir çevre için katkıda bulunmuş oluruz.